Merhaba Emin. Şu soruda 12. soruda şunu yapabilirsin. 64 8'in karesidir. X karenin de karesi var. O zaman acaba x kare artı 8'in karesi olabilir mi diye düşünelim. O zaman 16x kare ekle, 16x kare çıkart. X üzeri kalemi alayım. X üzeri 4 artı 16x kare artı 64 eksi 16x kare dedik. Peki buradaki ifade ilk 3 terim x kare artı 8'in karesi midir? 16x karede 4x'in karesi midir? Gördüğün gibi iki kare farkı var. Yani x kare artı 8 artı 4x çarpı x kare artı 8 eksi 4x olmuş olur. Şıklarda var mı? X kare artı 4x eksi 8 artı 8. Evet. Gördüğün gibi A şıkkında var.